A eksi iki yedi ve B iki eksi üç noktalarına eşit uzaklıkta olan ve x eşittir beş doğrusu üzerinde bulunan noktanın ordinatı kaçtır diyoruz. Peki o zaman bakınız verilen noktaları bu şekilde analitik düzlemde oluşturalım. Bize ne demiş bakınız? X eşittir beş doğrusu üzerinde bir nokta alacakmışız ve bu nokta A'ya ve B'ye eşit uzaklıkta olacakmış. Şöyle bir nokta olsun arkadaşlar. Bakınız böyle bir C noktası seçtiğimiz zaman bu C noktasının apsisi bakın şurası beş olacağı için beştir. Ordinatı da Y olsun. Bu uzunluk da şu uzunluğa eşit olacağı için bakın A C uzunluğunu yazmaya çalışalım. Kök içerisinde x'ler farkı yani beş eksi eksi iki daha yedi yapar. yedinin karesi artı y'ler farkı y eksi yedinin karesi. Budur. Peki aynı zamanda B C uzunluğu da buna eşit olacak. B C uzunluğunu da yazalım bakınız. X'ler farkı beş eksi iki yani üçün karesi artı y eksi eksi üç daha y artı üç yapar. Bunun karesine eşitmiş. Bakın bu uzunluklar birbirine eşit. Karelerini aldığımız zaman kırk dokuz artı y kare eksi on dört y artı kırk dokuz eşittir. Buranın da karesini aldığımız zaman dokuz artı y kare artı altı y artı dokuz olacaktır. Bakın y kareler gitti değil mi? Ne kaldı arkadaşlar? Bakın on dördü karşıya atarsak yirmi y yapar. Bakınız bu tarafta doksan sekiz var. Burada da on sekiz var. Karşıya attığımızda seksen kalır. Buradan da y eşittir dört olarak bulunur. Cevabımız C'dir.